İyi günler arkadaşlar. <clears throat> Bugün bu ceket ve eteği çalışacağız. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bugün bunu yakalı çalıştım. Bunu akşam ördüm. Bunu yakalı çalıştım. Şöyle bir etek. Gerçekten de arkadaşlar, her ördüğüme çok iltifat ediyorum. Çok şık, çok güzel oldu diye ama gerçekten çok şık ve çok güzel oldu. Benim verdiğim ölçülerle aynı ipi kullanan arkadaşların aynısı olmuştur. Bir milim farkı olmamıştır. Şimdi bu modelimizi örmeye geçiyoruz. Yine her zamanki gibi çok zamanınızı almamak için ben bunu bir ön çalışmayla yine yapıp geldim arkadaşlar. 3 numaralı şişlerimiz. Şuradan onar ilmek atıyoruz. 10 ilmek buraya, 10 ilmek buraya attım ben. İkisini birlikte yürütüyorum arkadaşlar. Daha eşit oluyor. Şimdi 10 ilmek attım. Şurada 2 sıra haroşa ördüm. Ondan sonra düz örgüye geçtim. Şurada ön ortasında 2 haroşa ördüm. Karşı tarafa geçtim. 2 haroşa ördüm. Gittim. Şu bölüm düz gördüğünüz gibi koltuğa kadar. Burası 9 sıra arkadaşlar. Koltuğa kadar şurası 9 sıra. 2 sıra şurada önde haroşa gidiyoruz. Gerisi düz koltuğa kadar. 9 sıra olduktan sonra bu parçada 8 ilmek atıyoruz. Ve buradan giderken 3 ilmeği haroşa örüp diğerini düz örüyoruz. Yakadan en ufak bir kesme işlemi yapmıyoruz. Ta ki kollar 1, 2, 3, 4 sıra haroşa olasıya kadar. Her iki tarafı da aynı şekilde gidip geliyoruz. 8 ilmek atıyoruz. 3 ilmeği haroşa, diğerleri düz. Şurada 2 tane haroşa. Bu hale kadar gidiyoruz. 4 sıra haroşa oldu. Şimdi buradan 4 sıra haroşamı ördükten sonra arkadaşlar, 3 sıra haroşamı ördükten sonra geliyorum ve buradan giderken yakadan 4 ilmek kesiyorum. Şimdi oraya gelip size gösteriyorum kesintiyi. Evet, şimdi yaka kesimini gösteriyorum. 4 ilmek kesiyoruz yakadan.
1, 2, 3, 4. Evet. Yakadan 4 ilmek kestim. Başka yakadan hiç kesmiyoruz arkadaşlar. Şimdi örüp şişimin sonuna geliyorum. Şimdi kol ucuna geldik. 3 sıra haroşa örüyorum. Arkadan şimdi ters örüp geliyorum. Evet, yakalarımızı 4 ilmek buradan, 4 ilmek buradan yakalarımızı kestim. Gittim, arkadan ters örüp geldim. Şimdi bu sırada hiçbir şey yapmadan ikisinden de birer kere gidip geliyorum. Ondan sonra da yakamızı birleştirmeyi göstereceğim. Evet. Şu 4 ilmeği açtıktan sonra arkadaşlar üzerindeki sırayı hiçbir şey yapmadan bir gidip dönüyoruz ve bunun yakasına 6 ilmek örerek atıyoruz. Şöyle örme ilmek yapıyoruz. Şuradan geçiriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ilmek örüyoruz ve diğer kola geçiyoruz. Diğer öne. Şimdi bunu örüp çıkıyoruz. Geriye döndüğümüzde atmış olduğum ilmekleri örerek geçiyoruz. Evet. Şimdi şu yakayı ördükten sonra şu atmış olduğum ilmekleri buradan örerek yakayı birleştirmiş olacağım. Ve şu örmüş olduğum kadar daha 5 sıra daha şuraya haroşa örüyorum.
Şöyle arkadaşlar, şurayı da size göstereyim. Evet, bu omuzu bitirdim. Şimdi bu taraftaki gittiğim şu iple bu tarafa atmış olduğum bu ilmekleri örerek gidiyoruz. Düz örerek gidiyoruz arkadaşlar. Çünkü yaka koyacağımız için yakasız olsaydı oraya haroşa koyuyordum. Şimdi şu an düz örgü örerek atmış olduğum ilmekleri birleştiriyorum. Arka taraftan örüp geldiğimde ipleri şuradan düğümleyip ipi kopartacağız. Arkadaşlar, beni buraya kadar izlediyseniz, abone olursanız, bir de ördüklerime gerçekten beğen tuşuna basarsanız izlediğiniz videoları çok memnun olurum. Instagram'da da benim Oyuncak Modası diye sitem var. Orayı da takip ederseniz sevinirim. Yakında bu örmüş olduğum bebek kıyafetlerini orada paylaşıp satış yapmayı düşünüyorum. Oraya da abone olursanız sevinirim. Şöyle ters örerek dönüyorum. Birleştirdiğim yerdeki ipi nasıl bağladığımı size gösterip şişimi çıkacağım. Evet, burada iki tarafın ipini birleştirdim. Bir taraftan ördüğüm ipimle şimdi gidiyorum. Evet. Yakamızı koymuş olduk.
Bundan sonraki yapacağım şeyler arkadaşlar zaten bilindik şeyler. Bu örmüş olduğum şu an kolun bir yarısı, diğer yarısının olması için yine öreceğiz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şöyle yakayı koyduk. Şunun üzerine 5 sıra daha haroşa koyduktan sonra şöyle 8 ilmek atmıştık. 8'er ilmeğimizi kestik mi kalanı arkayı örüp bitiriyoruz arkadaşlar. Yine o kesme yerine gelip göstereyim arkadaşlar. Ondan sonra ceketimi bitirip geleyim ve yakanın örülüşünü göstereyim size. Evet arkadaşlar, kol genişliğimiz oldu. Şuradan saydığım zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet. 10. da kesmiş oluyoruz. Kollarım bu. Şuradaki haroşalar 10 olmuş olacak. 8 ilmek buraya atmıştık bu kol için. Şimdi 8 ilmeğimizi kesiyoruz. Evet. 8 ilmeğimizi kesiyoruz ve şişimizi çıkıyoruz. Şişimizi çıkıyoruz. Dönüşte kesim yapıyoruz çünkü. Evet, şişimizi çıktık. Şimdi buradan da giderken 8 ilmek kesiyoruz. 8 artırmıştık çünkü. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet. Şimdi şişimi çıkıp size şimdi diğer kalan yeri anlatarak bitirmek istiyorum.
Evet. Şimdi şöyle gösteriyorum. Evet, gördünüz arkadaşlar. Sizin de şöyle görmüş olduğunuz gibi önlerdeki haroşelerim, kollarım. Şimdi gövdeyi 9 sıra haroşa örüyoruz. Buradan itibaren kalan ilmeklerimizi 2 sıra, arkadaşlar pardon yanlış söyledim. Kalan ilmekleri 9 sıra düz örüyoruz. Şurası gibi. Ben de daldırabiliyorum. 9 sıra düz ördükten sonra şurası gibi 2 sıra haroşa örüp bitiriyoruz. Bitirdikten sonra şu hale gelecek. Şöyle ölçümü şu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle şu şekilde olacak arkadaşlar. Şöyle 9 sıra düz örüyoruz. Son 2 sırada haroşa örüyoruz ve bitiriyoruz. Ondan sonra size yaka almayı göstereceğim. Yakayı gösterdikten sonra zaten zor olan parça, gösterilmesi gereken üst ceketimiz, eteğimiz zaten çok kolay. Arkadaşlar, ceketimin arkasını bitirdim, geldim. Şimdi önler ve arkalar bittiğinde şu durumda oluyor. Şimdi şunu şöyle büktüğümüz zaman ceketimiz oluşmuş oluyor. Yakayı ilmek almayı şimdi size göstereceğim. Yakayı şu sol taraftan bağlıyoruz. İlmeği buradan alıyoruz, ters taraftan. Çünkü yaka olacağı için şöyle kıvrıldığında bu şu bölüm altta kalması gerekiyor. Aynen şunun gibi. Şurası altta kalması gerekiyor. Onun için yakayı alırken iç taraftan alıyoruz.
Tamam. Yakamızı da aldık. Yakayı görmüş olduğunuz gibi haroşa örüyoruz direkt. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 10, 16, 18, 20. Evet. Yaka 20 ilmek oluyor arkadaşlar. Benim bu bebeğimin de yakası 20 ilmek. Bunu ördükten sonra şuradan düz tarafından 2, 4, 6 sıra haroşa oldu mu kapatıyoruz ve dikip bebeğimize giydiriyoruz. Şöyle oluyor. Yakayı siz isterseniz daha uzun örmek isterseniz daha uzun örersiniz. O da olabilir. Ama bence yeterli 6 sıra haroşa. Şöyle, şimdi ben yakayı artık 6 sıra haroşa örüp yakayı bitirip dikip geliyorum arkadaşlar. Bir de eteği göstereyim.